Merhabalar, ismim Rümeysa Özgen. Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünde 5. senemdeyim. Zorunlu felsefe derslerinin yanı sıra birçok felsefe seçmeliniz de bulunur ve bu felsefede ilerlemek istediğiniz alanda size yardımcı olur. Bunun yanı sıra birçok serbest seçmelimiz vardır. Bu serbest seçmeliler sayesinde başka disiplinler hakkında fikir sahibi olup dilerseniz yan dal ve çap yapma olanaklarından da faydalanabilirsiniz. Ben ikinci senemde iktisat bölümüyle çift anadal yapmaya başladım. Buradan mezun olduğumda umarım iki diplomam olacak. Bunu yapmak için ilk senemde de iktisat dersleri aldım ve bu serbest seçmeliler de benim bu konudaki yükümü büyük oranda hafifletti. Bölümümüzün Erasmus ve Exchange programlarıyla anlaşmaları bulunmakta. Bu sayede birçok okula başka ekoller görmek için bir dönemlik okumaya veyahut yaz stajlarına gidebilirsiniz. Ben de 3. senemde Belçika'ya bir dönem için okumaya gittim. Bölümümüzün yurt içi ve yurt dışı bağlantılarından bahsetmek gerekirse tüm hocalarımızın doktoraları yurt dışındandır ve Boğaziçi'nde de yabancı hoca sayısının en yoğun olduğu bölüm felsefe bölümüdür. Bu sebeple eğer akademik kariyer yapmak isterseniz hocaların geçerli referansları sayesinde dünyanın en iyi okullarında master veya doktora programlarına girme şansı yakalayabilirsiniz. Bunun dışında özel sektöre yönelmek istediğinizde reklam, medya, insan kaynakları gibi sektörler yine aynı şekilde kolaylıkla girebileceğiniz sektörlerdir. Şunu da eklemek isterim ki bir Boğaziçi felsefe mezunu öğrenim hayatı boyunca yaptığı stajlar, aldığı dersler sayesinde istediği her alana yönelebilir.
Merhabalar, ben Dilek Temel. Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Neden Boğaziçi? Çünkü Boğaziçi'nin özgürlükçü ortamından daha önceden haberim vardı. Bunun dışında faydalandığım sosyal olanaklar ve devlet üniversiteleri arasında sosyal bilimler bölümünde en iyisi olduğuna dair inancımdı. Neden felsefe? Çünkü kuramsal tartışmaların en derininden gündelik hayatın en pratik bilgilerine kadar bana kazandırdığı eleştirel bakış açısını felsefe bölümüne borçlu olduğumu düşünüyorum. Çünkü bize verilen, bize sunulan bütün bilgileri tek tek analiz edip bunlara şüpheyle yaklaşmamızı bu bölüm gerçekten size veriyor. Bölüme gelmeden önce tabii ki bölümü araştırdım. Tanıtım günlerine geldim ve internet sitesinden ulaşabileceğim bütün hocalar ve hangi alanlar üzerine çalıştığını araştırdım. Ve kendimi bu hedef doğrultusunda özdeşleştirebildiğim için buraya geldim. Bölümden beklediğimi aldım, hatta daha fazlasını aldım. Çünkü bana verilen iyi bir felsefe eğitimi dışında seçmeli derslerle birlikte desteklediğim müzikten sinemaya, pilatesten yüzmeye kadar birçok alanda ders aldım. Ve bunlar benim için gerçekten büyük artılar. Bölüm genel anlamda analitik felsefe üzerine yoğunlaşıyor ama bu demek değildir ki kıta felsefesinden dersler açılmıyor. Çünkü yaz okulunda gelen misafir hocalarla birlikte aldığımız kıta felsefesi dersleri de var. Bu alanda onların da yönlendirmeleriyle kendi kişisel okumalarımızla kıta felsefesi üzerine de gayet bilgi sahibi olabiliyoruz. Hocaların kapısı öğrenciye daima açık, onlara her zaman ulaşabiliyoruz. Bunun dışında gerek dersle alakalı olsun, gerek bürokratik işlemlerde olsun her zaman öğrenci yanlısı bir tavırları var ve bu öğrenci için gerçekten bulunamaz bir şey.
Merhaba, ben Kaan Tabakçı, Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bölüme gelmeden önce bölümün çalışma alanlarını biliyordum. Benim de ilgilendiğim konular daha çok bunlar üzerine olduğu için lisede okuduğum kitaplardan, felsefe metinlerinden bu konulara ilgili olduğum için bölüme gelmeyi tercih ettim. Bölüm beklentilerimin hepsini karşıladı. İleride olmak istediğim pozisyon zaten akademik pozisyon olduğu için o konuda bana çok kapılar açıldı. Öğrenmediğim şeyleri öğrendim. Bölüme gelmeden önce bir kariyer fikrim çok yoktu. Geldikten sonra da akademik kariyerde ilerlemeye karar verdim. Bunda etken olan faktörler daha çok akademik ortamın sıcaklığı, benim gibi düşünen insanlarla beraber çalışma olanakları oldu.
Ezberden uzak, eleştirel düşünmeye açık, doğru soruları sormayı öğrenmeye hevesli bir öğrenciyseniz Boğaziçi Felsefe Bölümü size göre.
Soru sormaktan, merak etmekten, şüphe duymaktan ve daha fazla soru sormaktan keyif alıyorsanız bu bölüm gerçekten sizin için biçilmiş kaftan.
Felsefeye ilginiz varsa veya Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünden alacağınız düşünsel yetenekleri başka alanlarda harmanlayıp fark yaratmak istiyorsanız bu bölümü tercih etmelisiniz.